Bir zamanlar popüler kültür televizyon ekranlarında şekilleniyordu. Bugün ise bu rolü Netflix, YouTube ve dijital platformlar üstleniyor. Diziler artık belirli saatlerde değil, istediğimiz anda izleniyor. Herkes aynı içeriği değil, kendi ekranına düşeni tüketiyor. Peki bu değişim televizyonun sonu mu yoksa popüler kültürün dijitalleşmesi mi? Bu programda dijital dizilerin yükselişini ve televizyonun gerileyişini uzmanlar ve izleyicilerle birlikte inceliyoruz.
Türkiye'de erişilebilir dijital platformların sayısının arttığını görüyoruz. Ciddi oranda bir artış var taleple birlikte. Tüketim açısından, yani bir tüketim nesnesi olarak da dijital platformları aslında görebiliyoruz. Bu açıdan bana göre en önemli unsuru bu platformların kişiselleşmiş olması ve bireyin, evde oturan bireyin konfor alanında kendisine hizmet ediyor olması.
Popüler kültürün daha çok geçmişe dayandığını söyleyebiliriz. Bu televizyonun bulunmasından da önce belki radyonun ortaya çıkmasına kadar dayandırılabilir. Ama bu platformların ne kattığına bir şey açıklayacak olursak, eskiden sinemalarda izlediğimiz içerikler artık evlerimizin içerisinde ve popüler kültür öğelerinin bizlere dayatıldığı bu süreçlerin daha kolay tüketilebilir hale geldiğini söyleyebiliriz. Yani tüketim anlamında bir değişiklik söz konusu. Eskiden para verip sinemalara giderek karşılaştığımız bu içeriklerle ya da televizyonlarda zaman zaman içerik anlamında karşılaştığımız bu içerikler evlerimizin içerisine taşındı ve daha kolay tüketilir bir hale geldi diyebiliriz.
Günlük hayatımda şu anda izlersem çok sık izlemiyorum ama Netflix ya da YouTube tarzı yerleri tercih ediyorum. Akış açısından reklam yok. O yüzden.
Netflix'i kullanıyorum. Çünkü günümüzde en popüler olan platform o ve daha çok kendini çektiğini düşünüyorum ben.
İnterneti pek sevmiyorum. Çünkü önüme çok saçma sapan videolar çıkıyor, şeyler çıkıyor. Televizyon daha güzel, tercih ediyorum.
Ağırlıkla telefon. En çok elimizde oluyor yani. Ben televizyona fazla fırsat olmuyor, eve giremiyoruz.
Bu tüketim daha kolay bir hale geldi. Daha az maliyetli, daha az zaman harcayan, işte aslında Web 2.0'la birlikte hayatımıza giren süreçleri belki de burada dikkat çekmek gerekiyor. Bu süreçte Web 2.0'ın getirdiği o zamansız ve mekansız olma özelliğini, yani bu platformlara bir nevi baktığımızda, bir nevi değil baktığımızda bunları da birer sosyal medya olarak kabul edebiliriz. Çünkü beğeniyoruz, daha çok beğeniyoruz, beğenmiyoruz. Oradaki algoritma bizim içerikleri anlamamızı ve bizi tanımlamasına izin veriyoruz. Bu tanımlama neyi getirdi? Tüketiciler anlamında baktığımızda içeriklerin bizlere göre, yani bizim beğenilerimize, beğenmediklerimize ve bunun benzerindekilere göre kategorize edilmeye ve pazarlanmaya başlandı.
Televizyon izlemiyorum ama şunu söyleyebilirim.
Her hafta bir bölümün dizisini beklemek yerine bölümü her hafta yayınlanan diğer tarafta bir günde izleyebiliyorum yani.
Televizyondan izlediğim zamanlar kendi istediğim tarzda içeriklerden bulamıyorum. Daha çok aynı tarzda içerikler alıyorum ama platformlarda seçme şansım oluyor.
Televizyon izlerken uzanıyorum, evde rahatım. İnternetten normal girdiğim zaman hiç rahat edemiyorum. Ayakta durduğum için.
Televizyondan izlemek daha avantajlı. Karşısında uyuyakalıyoruz, güzel oluyor.
Bizim ihtiyaçlarımızı, isteklerimizi ya da bizim karşımıza çıkmasını istediklerimizi ortaya koyuyor. Popüler kültürü nasıl etkiliyor? Tabii ki satış anlamında etkiliyor. Ne yapıyor? Senin yönelime yönelik içerikler karşına çıkartıyor. Algoritmalar insandan tabii ki daha akıllı. Yapay zekalar bunu destekliyor ya da algoritmik olarak siz analiz edildiğiniz için hata yapma oranları düşüyor. İnsanları bazen geleneksel medyada baktığımızda insanların karşısına bir içerik çıkartılır ve bu içerik tutuyor tutmuyor'sunu birkaç haftada anlamaya çalışırlardı. Reytinglerle, işte geri dönüşlerle vesaire de. Burada öyle bir şey yok. Sizlerin TC kimlik numaralarınıza çok benzer bir şekilde bir algoritma içerisinde kimlikleriniz bulunuyor ve bu kimliklere değişimleriniz de dahil olmak üzere, yani hayattaki ya da işte gün geçtikçe farklılaşan istekleriniz, ihtiyaçlarınız bile kaydedilerek ona göre bir içerik bombardımanına tutuluyorsunuz. Tabii algoritma şunu yapıyor. Algoritma en çok verene kazandırmaya çalışıyor. Bunu unutmamak gerekiyor. Çünkü Google'ın algoritmasına bakın, YouTube'un algoritmasına bakın ya da Instagram'ın algoritmasına bakın. Eğer sizler YouTube'da, çok özür diliyorum, Google'da para ödediyseniz en üst sıralarda yer alıyorsunuz. Organik olarak orada SEO çalışmasıyla vesaireyle üst sıralarda yer almak isteseniz dahi sizin üzerinize çıkacak şey para oluyor.
Dizi izlemiyorum uzun zamandır. O yüzden buna tam bir cevap veremeyeceğim ama izlediğim zamanlarda beni çeken yönleri yani akış alıyor genelde.
Emily in Paris'i izledim. Oradaki stiller farklı, görüşler farklı, kültürler beni çekti.
En son Eşref Rüya Tek'i izledim. Sebebi seviyorum. Çağatay Ulusoy sevdiğim bir insan.
Çukur. En son onu izledim çünkü o zaman ben en son televizyon izlediğimde o vardı televizyonda.
Şimdi Türkiye söz konusu olduğunda da yine ilk ve en çok izlenen platform olduğu için Netflix üzerinden konuşacak olursak Netflix'teki Türkiye dizileri evet Fransız ya da İtalyan ya da İngiliz formatlara çok benzer. Çünkü tabi oldukları belirli bir format var, standart. O standarta uymak zorunluluğu var. Bunların izlenilebilirliğini arttırmak için ufak da olsa üzerinde değişiklikler yapıldığını, işte daha içinden çıktığı ülkeye, kültüre uygun hale getirildiğini görüyoruz.
Global bir kültür yaratılması anlamında içerikler evet bulunuyor ama yerel anlamda da baktığımızda bir İspanya'da izlediğiniz içerikle Türkiye'de izlediğiniz içerik birbirinden çok farklı. Yani orada karşınıza çıkan içerikler burada karşınıza çıkmayabiliyor. Ya da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki içerikler Türkiye platformu içerisinde olmayabiliyor. Bu da aslında bir önceki sorunuza geliyor. Algoritma senin ihtiyaçların yönündeki şeyleri sana empoze ediyor. Eğer ki bunu yapmasalar şu olur. Bu aslında reklamcılıktan gelen bir kavramdır. Benim ülkem ve benim yaşam şartlarımın dışında içeriklerle ben karşılaştığımda hoşuma gitmez. İzlemem, takip etmem, yemem, içmem.
Beni birazcık kötü değiştirdi. Kötü anlamda etkiledi diyebilirim. Çünkü bir diziye başladığımda oturup bitiriyorum onu, yani uzun zamanımı alıyor.
Televizyona nazaran biraz daha fazla etkilediğini düşünüyorum.
İçeriklerin içerisinde evet oluşturmak istedikleri giyim tarzı, konuşma tarzı, oluşturulmaya çalışılan dil yapısı, bunlar tabii ki empoze edilmeye çalışılıyor ama bir noktada da ayrılması gerekiyor. Bunun da farkında olmalıyız. Çünkü geleneksel medya halen bunu çok iyi yapıyor. Geleneksel medyada izlediğiniz içeriklere baktığınızda dijital platformlar onlardan çok uzak kalamamaya başlıyor. Ne yapıyor? O içerikleri de satın alıp kendilerine de entegre ediyorlar. Ne yapıyor? İşte Exxen'i bilmem nesi vesairesi. Bir bakıyor, atıyorum Güldür Güldür çok iyi gidiyor. Onun ekibindeki insanların içerikleri diğer insanlar tarafından takip ediliyor ve o tarzda içerikleri kendilerine alıyorlar.
Küresel ve yerel çatışması orada. Küresel bir üst şemsiye, yerel altta, küyerel ya da yer küresel gibi böyle kavramların orada ne olduğunu görüyoruz. İç içe geçtiğini görüyoruz. Ama tabii ki televizyon dizilerinden farklı formatlar, daha rahat, daha sansürsüz, daha sahici belki, daha gerçek ama biraz daha argolu, biraz daha erotik gibi dahaları ve azları da kendi içerisinde barındırıyor.
Televizyon gelecekte şu anda da çok talep görmüyor aslında ama tamamen etkisini kaybedeceğini düşünmüyorum gelecekte de televizyonun. Sadece geçmişteki gibi tek güç diyeyim olarak kalmayacak. Çünkü televizyon yerine kullanabileceğimiz birçok şey çıktı.
Bence televizyon gelecekte Netflix ya da Amazon gibi platformların yanında daha az tercih edilen bir platform haline geleceğini düşünüyorum. Yani daha az sıklıkla izlenecek bence.
Valla televizyonun devri bitiyor artık ya.
Televizyonun devri bitiyor aynen.
Televizyondan şaşmıyoruz, başımıza iş açmıyoruz. İnternete fazla bağlanmıyoruz.
Netflix'i örnek olarak gösterirsek bölgeler, bölgesel ayrımlar var. İşte Türkiye'nin içinde bulunduğu bölgedeki içerikler farklı olabiliyor. Polonya'daki farklı olabiliyor. Amerika'daki farklı olabiliyor. Fakat genelde benzer nitelikli, benzer temaların ortaya çıktığını görüyoruz. Ne gibi? İşte uyuşturucu kullanımı gibi, şiddet gibi, aksiyon gibi, cinsellik gibi. Bu da küresel anlamda bizim küresel imge tüketimi dediğimiz ya da imgelerin küresel dolaşımı dediğimiz kavramla aslında örtüşüyor. Bir kavram mevcut sistem tarafından ne kadar çok kitleye benimsetilmek isteniyorsa dizilerin içerikleri de ona göre oluşturuluyor ve kanaatler de ona göre. Yani şöyle, Afrika'dakiyle, Japonya'dakiyle, İskandinavya'dakinin düşünce biçiminin, düşünce formatının farklı olmamasını talep ediyor sistem. Bunu arzuluyor. Bu yüzden de hani düşünce sistemi açısından bir tek tipleştirme, tek düzeleştirmenin de söz konusu olduğunu biliyoruz ve aslında bu söylediğimi en iyi tanımlayan bir dizi var. Apple'ın dizisi Pluribus. Pluribus'ta çoklu düşünme sisteminden tekli düşünme sistemine geçiliyor. Aslında bu bir taraftan bütün bu konuştuklarımızın hepsi eleştirel olarak da bu Pluribus dizisinde tekrar bir dizi formatında bize aktarıldığını görüyoruz. Yani özetle küresel imge dolaşımının kolektif olarak kabulü ve davranış biçimlerinin, tüketimin, düşünme biçimlerinin tek tipleştirilmesi amacıyla bu gibi içerikler benzerlik gösteriyor.
Popüler kültürü destekleyici bir tarafı var mı? Evet, sinema sektörünün yüzyıllardır devam eden bu konuda oturtturmaya çalıştığı bir hegemonya var. Zaten insanlara da ihtiva etmiş durumda. Yani bugün halen geleneksel koşullar altında yaşayan kaç tane millet tanıyorsunuz?
Televizyonun tek ekran olduğu dönem geride kaldı. Popüler kültür bugün dijital platformlar üzerinden şekilleniyor. Bu programda ben Fatimah Algburi, dijital dizilerin yükselişini ve televizyonun dönüşümünü ele aldım. Görünen o ki değişen şey kültür değil, ekran.